Rahat mısın?
Burası biraz geniş. Bana şinaps ayırdın mı?
Gerektiği kadar çok değil. Üzgünüm. Bir dahaki sefere. Bay Stark, enerji seviyesi nasıl?
Enerji seviyesi %100 durumda.
Güzel.
Brooklyn'deki ışıkların yarısı sönebilir. Ama biz hazırız. Her zamanki gibi.
Ajan Carter, kabine gitseniz sizin için daha rahat olmaz mı?
Ah evet tabii, affedersiniz.
Sesim geliyor mu? Açık mı bu? Bayanlar ve baylar, bugün yok oluşa karşı bir başka önlem daha almıyoruz. Barışa giden yolda ilk adımı atıyoruz. Deneyin başlıca kas gruplarına bir seri mikroenjeksiyon yaparak işleme başlıyoruz. Serum infüzyonu anında hücresel değişikliğe yol açacak. Daha sonra büyümeyi teşvik etmek için denek vita ışınlarına maruz kalacak.
O kadar da kötü değildi.
O sadece penisilindi. Serum infüzyonu. Şimdi başlıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Buyurun Bay Stark. Steven, beni duyuyor musun?
Tuvalete gitmek için artık çok geç değil mi?
Devam ediyoruz.
%10, %20, 30, %40 oldu.
Hayati belirtiler normal.
%50 oldu. 60, 70.
Steven! Steven!
Kapatın!
Steven!
Kapatın şunu!
Reaktörü kapayın Bay Stark. Durdurun, kapatın. Reaktörleri kapatın.
Hayır! Durun! Yapabilirim!
80. 90. Beta ışını %100.
Bay Stark! Steven. Steven.
Başardı sersem.
Başardım.
Evet, evet. Sanırım başardık.
Aslında sen başardın.
Nasıl hissediyorsun?
Daha uzun.
Çünkü daha uzun sürdü.